Merhabalar Türkiye'nin çok kıymetli yatırımcıları, dostlarım, arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim şahsi düşüncemdir deyip yasal uyarımızı yapmış olalım arkadaşlar. Evet, bugün arkadaşlar ayın 3'ü enflasyon verileri açıklandı. Kasım ayı enflasyon verileri beklentilerin de altında. Beklentiler 1.35'ti arkadaşlar. Beklenenin de altında 0.87 olarak açıklandı. Güzel de oldu kardeşlerim. Niçin hocam? Çünkü ayın 11'inde Merkez Bankası kararını etkileyecektir. Beklentiler şimdiden 150-200 baz puan üzeri beklentiler konuşulmaya başladı arkadaşlar. Benim en düşük 150 baz puan ama 250 baz puanda 200-250 baz puanda gelebilir arkadaşlar. Bu da piyasaların güzel açılmasına, yıl sonuna kadar bir yıldır bekleten Borsa İstanbul'un sert yükselişler yapacağı anlamına gelir arkadaşlar. Bugün endeks tam 11.150 direncini arkadaşlar test etti. Lakin kıramadı. Çünkü çarşamba satış günü olduğu için zaten kıracağını açıkçası umut etmedim. Ben yarına bu işi bıraktı diye düşünüyorum. Yarın kesinlikle 11.150 test edilecek ve üzerinde kalıcılık sağlanacaktır, geçilecektir diye umuyorum. Haftalıkta kapanış 11.150 üzeri inşallah yapacağız. Affedersiniz diye umuyorum arkadaşlar. Bugün ADESE Gayrimenkul biliyorsunuz 2 gündür söylüyoruz. Tavan, ikinci tavanını almıştık. Bugün de üçüncü tavanını aldık. Tavanda ise tavan bozduğu için sattık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten ADESE Gayrimenkul'de arkadaşlar pahalı olarak söylemiştim size. Sert düştü. Çok sert düştü ise. Burada 1 lira 490'da bir gap bırakmıştı. O gap alındı. İmbalans düzeltildi. Ve onun ardından hisseye giriş yaptık. İki tavan almıştık. Bugün de üçüncü tavanını aldık. Tavan bozunca da hisseden vedalaştık. Bilginiz olsun kardeşlerim. Bugün canlı yayın yapmadım. Çünkü hep aynı hisseler soruluyor. Zaten hisse dibinde arkadaşlar, hisseler gerçekten çökmüş durumda. İç siyaseti biliyorsunuz kötü. Globalde siyaset haberleri artık biliyorsunuz, anlatmama gerek yok kardeşlerim. Ama şu an piyasaya yön veren enstrümanlardan enflasyon verilerinin düşük gelmesi, faiz kararının da güzel beklentiler gerçekleştirdi. Beklentiler içerisine girdik. 150 baz puanın üstü çok çok daha iyi olur diye düşünüyoruz arkadaşlar. Yıl sonu güzel bir yükseliş gelecektir. Retalp hissesini aldık bugün.
ADESE'den çıkınca arkadaşlar artı 3,5 4 üzeriydi ise 8.70'de pozitif kapattı. Tavan olmadıysa umarım yarın tekrar devam edecektir. Çünkü tam direnç bölgesi. Umarım kıracaktır diye umut ediyoruz. Ve Borlesa Otomotiv arkadaşlar. Dün de ben bu hisseyi aldım. Dün de aldım. Bugün de hisseye giriş yaptım. Tekrar hissede alım yaptım. Borlesa Otomotiv çok düştü. Bakalım nereden geldi. Önümde de şu an onu inceliyordum tekrar. 30 liradan 5 lira 42 kuruş. 30 lira zirvesinden 5 lira 42 kuruşa kadar geriledi. 5 lira 300 dibin dibi olarak buraya yazmışım. Alım bölgesi diye işaretlemişim. Ama erkenden giriş yapmış olduk. 100 kuruş bir şey kalmadı zaten. Bugün artı 2,5 yaptı. Sonradan geri geldi. Stabil kapattı hisse. Borlesa Otomotiv borçlu bir şirket. Bilançoları da kötüydü ama grafiksel olarak artık dibin dibinde diyebileceğim bir hisseydi. O yüzden bugün ADESA'dan sattıktan sonra bir kısım Borlesa, bir kısım da Reta Laboratuvar aldık. Bizim de sepet hisselerimiz bekliyor arkadaşlar. Onu da açık söyleyeyim. COM'de bir hareketlilik vardı. Eskar'ı zaten biliyorsunuz 19 küsürde aldık. Pozitif her zaman ama tabii ki de hisse yavaş ilerliyor. Diğer hisseleri de biz de beklemekteyiz arkadaşlar. Çünkü piyasalar kötü. Sadece alsatlar iyi gidiyor. Geçen hafta haftada her gün bir alsatta her gün bir tavan yakaladık. Bu hafta kötü başlamıştık. Geçen haftanın sonunda kötü başlamıştık. Bu hafta tekrar tavan serilerine alsatlarda devam ediyoruz. WhatsApp gruplarımıza katılmanız için 0532 365 61 05 numaralı telefonumuza mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Sepetimizi daraltacağız. 2-3 sepet, 3 hisse sepet yapacağız. Gerisi alsat. Bir program hazırladım arkadaşlar. Açıkçası onu canlı yayında daha çok anlatacağım hepinize nasıl yapacağız diye. Böyle 3 sepeti 3 sepet hissesi ayıracağız. Onun dışında belirli bir miktar çıkartıp sadece alsat, günlük bir alsat, sadece bir hisse elimizde 2 gün kalacak. Hani tavanda olur, tavanda lot bekleyen olur. O zaman bekleriz ertesi gün. Ama genelinde alsat, günlükte alsat olarak değerlendirip güzel bir kazanç sağlamaya gideceğiz arkadaşlar. Biraz her yaptığımızda günlük olarak YouTube kanalında duyuracağız. WhatsApp grubunda yaptıklarımızı YouTube kanalında duyuracağız. Bilginiz olsun. WhatsApp grubumuza katılmanız için tekrar ediyorum 0532 365 61 05.
61 05 numaralı telefonlarımıza mesaj atabilirsiniz. Evet, 61 deyince de arkadaşlar bu akşam Trabzonspor'un kupa maçı var. Bize başarılar dileyin. Gerçi Vanspor'la oynuyoruz galiba. Onu da rahat bir şekilde geçeriz diye umuyorum. Biz de maçta birazdan başlayacak. Biz de onu seyredelim bakalım. Çok fanatik değilim arkadaşlar. Lakin futbol gene arada bir seyrediyorsun. Başka bir şey yok yani. Tamam. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Öncelikle söyleyeyim. Yani güzel bir yükseliş kapıda. Bilginiz olsun. Bugün çarşamba satış günüydü. O yüzden hisselerde geri çekilmeler oldu. Biz alsatlarda daha çok ayakta durmaya çalışıyoruz. İyi de oluyor. Tekrar iki tavan aldık. Üçüncü tavanda hissenin aldık. ADESE'de satış olunca biz de tavanı bozunca sattık arkadaşlar. Onun ardından Retalp aldık ve onda da artı 8'de kapattı. Biz 3.5 pozitifteyken hisseye giriş yaptık. Ve Borlesa Otomotiv aldık. Borlesa'da %25 özellikle önümüzdeki hafta bekliyoruz. Bir potansiyel %25, %30 bir potansiyel bekleyeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Yarın canlı yayında buluşmak dileğiyle.